Sizlerle birlikte bugün Google'dan bulduğum oyunu oynayacağız. Minecraft diye geçiyor adı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, başlayalım survival diyerek. Play deyip başlıyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet, kardeşim geldi.
Benim oh
Başlıyoruz.
Şapur şupur yiyeceğim bakın şuralara.
Eyvallah, misin sen? Dur şuradan bir şeyler alalım. Kaç elmasımız var? Aşağı videoyu durdurup şuradan 80 elmas alıp geliyorum reklam izleyerek. Evet, arkadaşlar 80 elmasımız geldi. Evet, buradan kazma alacağım ben. Kazma şu şu. Şöyle 3 oldu. Şunu da alalım. Başka alınacak bir şey yok herhalde. Şundan alak. Şundan al, tamam. Hadi bakalım.
42 elmasım kaldı.
Biliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oynuyor.
Ağaç alsana lan.
Hı?
Ağaç alsana.
Odun mu? Nerede lan?
Ağaç ağaç.
Şunu mu? Bunu mu?
Hı?
Ne yapayım ben bunu?
Bunlar çok güzel.
Onlar değerli mi de?
Değerli.
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü ben bu oyunu oynuyorum.
Oha elma. Allah elimiz gitti. Odun. Allah Allah. Efendim. Bak şu. Aa, Elif oynuyordu. Bunu oynama.
Arkadaşlar. Gelelim burada neler. Gerizekalı abim toplamıyordu, neler varmış. Şuradan çiçekler alalım. Çok güzel çiçekler var ya. Belki ev yaparsak ona koyarız. Ben anladım onu. Gelin şunları. Allah düştüm.
Ver. Evet arkadaşlar.
Çiçekleri aldım.
Kaçtı? Oo. Bazılarını şuraya koy. Burası Avatar. Avatar World gibi. Şurada şu çiçek lazım değil. Al Elif, portala niye ışınlandın?
Yo, ışınlanmadım ki.
Uzaklara mı gittin? Ha, orada mı? Tamam. Evet. Al şunu. Bu lazım. Bize lazım bu. Bu demir çok lazım. Bak şu.
Çiçek alsana.
Aynısı mı? Aynısı mı ki? Yok, aynısı değil. Aynısı değilmiş. Ne lan? Uy. Neyse koyalım. Ne olursa olsun. Hı. Tamamdır. Yok, buradan şimdi nasıl çıkacak? Aklım.
Şuraya kır.
O da oldu. Bak şurada varmış. İyi. Evet, kazmamızı alalım. Kazma gel elime. Bir yerlere gidelim işte. Şu neymiş? Bu değerli taşa benziyor. Alsak mı Elif? Alalım mı?
Çiçek Allah.
Dur. Çiçek lazım değil. Ne yapacağız? Allah, oyuna çıktık ya. Oyundan çıktık sandım arkadaşlar. Şunu da koyalım.
Bu ara saate baktın mı?
4 dakika oynadım.
Kaçta bırakacağım?
20, 26 dakika sonra. Şunları alalım. Ne olur ne olmaz. Belki bunlara karşı elmas verir belki. Arkadaşlar. Oyunda elmas var mı ben bilmiyorum. Var mı Elif?
Orasını ben de bilmiyorum.
Sen bunu önceden çok oynadın.
Bir tek çiçeklerin olduğunu biliyorum.
Evet, şunu alalım. Arkadaşlar bu oyunu oynayabilirsiniz Google'dan. Google'a Minecraft oynar diyoruz. Poki diye bir uygulama çıkıyor. Oraya giriyorsunuz, sonra orada çıkabilir. Ekranda göstereyim size. Gösterebilirim. Aa, ne güzel yapmışlar. Alabiliyor muyuz? Alabiliyorum şuradan.
Çiçek alsana la, ne güzel ev yaparsın.
Şurada takas yeri var mı ki? Fakat be.
Yok.
Yok mu?
Ömer bu arada çok güzel değerli bir şey gördüm.
Hani?
Git şuraya.
Gittim.
Git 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 bak.
Bu mu? Bu nasıl bir değerli Elif ya? Evet. Arkadaşlar sizce değerli midir? O yorumlara yazın.
Ama ben çok seviyorum. Çiçekli mor.
Bu neymiş şimdi?
Squad. 50 elması şuraya. Abi ben de elmas yok ki burada ya. Neyse. Hadi ışınlanalım şu portaldan. Evet. Portal. Teleport. Işınlandık. Uy, buraya geldik. Ne güzelmiş lan. Allah, bu bana saldırıyor. Ama bana saldırıyor. Evet, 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 evet. Oh, adam Allah. Neymiş? Şunu. Evet, bu dursun burada bir iki dakikalık. Şunları alak, bunlar lazım oluyor.
Ömer abi bak, benim sıram gelince sakın kapatma.
Ay, senin sıran doldu ki.
9 dakika.
He, tamam. Onu unuttum işte. Kanal. Arkadaşlar, siz keyfinize bakın. Biz sizi biliyoruz izlediğinizi. Evet, bu videoyu çok kişi izlemeyeceğine eminim. Çok kişi izlemeyeceğine.
En fazla iki kişi izliyor.
Aynen.
En az da hepsi 3.
Benim en çok izlenen, yani en çok izlenen oyun video Brawl Stars video.
Kaç izleme?
107.
Hı.
Allah, aşağı düştüm. Ah, şimdi burada kaldık. Tıkılı kaldık. Dur. Al şunu şuraya, tamam. İyi. Efendim. Ha. Geleyim mi?
Bak şey, pijama düzgün bir şey giy, uzun kollu giy.
Dur bekle, bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.